Teknoloji dünyasındaki yenilikler High-Tech'te.
Açık öğretimden sonra çevrim içi üniversiteler her kesimden insana eğitim hakkı tanıyor. Rebecca Stone hiçbir sınıf arkadaşı olmadan ve bir öğretmeni dahi tanımadan kep atmaya hazırlanıyor.
So this is my classroom for my Psychology three hundred course.
İşte bu benim sınıfım, psikoloji dersindeyiz. Tüm bilgileri ana sayfama yüklüyorlar.
My instructor puts information on this front page.
Peki müfredatın internet üzerinden paylaşıldığı bu sistemle üniversite okumanın artıları neler?
The flexibility. I wanted to go back to traditional university, but my work schedule would not allow me to take the course that I needed.
Esnek çalışma sistemi. Normal bir üniversiteye kayıt yaptırmak istiyordum ama mesai saatlerim buna izin vermedi.
At the top of the wage gap.
İki kameraya konuşan profesörler otuz bin kişilik sınıflara ders anlatıyor.
In fact, we wouldn't even call it the wage gap because we're talking in the software design into, I say India and Pakistan because this is, I began as a skeptic.
Öğrencilerin çevrim içi olarak gönderdiği soruları da cevaplayan eğitimciler, karşılarında oturan öğrenciler görmüyor belki ama naklen dersleri işliyorlar.
I think the possibilities have been extended so that you really can have discussion boards.
Üniversiteye kuşkuyla yaklaştım. Okulu uzatır diye düşünüyordum. Ama çevrim içi olarak tartışma alanlarına sahip olmak, soruları anında yanıtlayabilmek çok güzel.
You can have questions. Is this a good idea? It sounds like we're buying Chinese products or buying products.
What it depends on.
Çevrim içi üniversitede dünyanın her yerinden öğrenciler bulunuyor.
Notice that this person, so somebody new that just joined from Uzbekistan, China. We also have Kenya. Here's another student, another, yet another person from Brazil, and new emerging markets sharing. I don't believe that we are ever going to get away from student to teacher engagement.
Öğretmen-öğrenci ilişkisinden uzak kalınacağını kesinlikle düşünmüyorum. Sonuçta bu sistem herkese ulaşabilme imkanı tanıyor.
It's about reaching people that could not have been reached otherwise.
Çevrim içi üniversitelerin sınavlar ve Milli Eğitim Bakanlıkları tarafından tanınma konusunda alması gereken epey yol var. Ancak pratik ve esnek çalışma saatleriyle geleceğe ümitle bakıyorlar.